Buyurun.
Bugün çizimleri, planlamaları, bütçe çalışmalarını finalize edebilirsek yarın nihai onayı alıp inşaata başlayabiliyoruz. Sizden biraz sabır istiyorum. Yoruluyorsunuz biliyorum. Ama aynı tempoda ve özende çalışmak durumundayız. Sorusu olan var mı?
Demir Bey.
Ne oldu Azmiye?
Polisler geldi mali şubeden.
Ne oluyor memur bey?
Kimse dosyalara, bilgisayarlara dokunmasın. Soruşturma geçiriyorsunuz.
Demir?
Sebebini sorabilir miyim?
Demir Erendil, Burak Yangel, Ferruh Özerdim. Siz bizimle mali şubeye geliyorsunuz.
Çok saçma ya. Biz o kadar büyük bir şirket değiliz ki. Üstelik neredeyse bir senedir ayakta zar zor duruyoruz. Ya öyle büyük paralar da kazanmaya başlamadık. Şimdi durup dururken bu mali soruşturma nereden çıktı?
Ay Ferruh Bey bir şey söylemediler mi? Nereden çıkmış bu soruşturma?
Yok vallahi hiçbir şey söylemediler.
Nasıl yani? Ne sordular peki ya?
Yani işte müşteriler, işler, süreç nasıl işleyecek öyle şeyler sordular.
Ah bütün bunlar neden bizim başımıza geliyor? Biz kime ne yapmışız ki?
Demir Bey oğlum nerede peki? Yani hala ifade mi veriyor yoksa?
Ha yok. Onlar Burak'la çıktılar. Konuşacaklar herhalde.
Sizin de o konuşmada olmanız gerekmiyor mu?
Yani gerekmiyor herhalde. Çağırmadıklarına göre.
Ay birbirlerine girmeseler bari. Geçen gün Demir Bey'in odasında bağırışıp durdular.
Kardeşim, yok yok tamam tamam sen dinlen. Burası o kadar karışık ki gelme zaten. Muharrem Beyciğim, bana bugün için yardım edersiniz değil mi?
Hay hay gönlümün sultanı.
Sağ ol.
En son bu eve girmem yasaklanmıştı.
Şansını zorlama istersen Burak. Zaten sinirlerimi zapt etmekte bir hayli zorlanıyorum.
Tamam. Havayı yumuşatacak bir şaka gibi görünmüştü.
Biliyor musun? Yasak hala geçerli. Sen bu eve giremezsin. Yan taraftan dolaşıp verandaya gel.
Şaka mı bu? Beni buraya sen çağırdın. Gidip bir kafede de buluşabilirim.
Herkesin içinde konuşabilecektin yani. Duyulmasından korkmadan.
Niye korkayım?
İkimizin de vaktini harcamam. Bir şeyler döndüğünün farkındayım. Ne saklıyorsanız sonuna geldiniz. O yüzden mali şube bulmadan önce sen anlat. Ne bulacaklar o dosyalarda?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey olmadığı için mi? Yoksa yok ettiğiniz için mi?
Olmayan bir şeyi yok edemeyiz, değil mi?
Burak Ferruh'un faturalarında tutarsızlıklar vardı. Otel işinin alınışıyla ilgili şaibe iddiaları. Canavar müşteri hikayeleri. Mafya. O kadınla çekilen fotoğraflarla sana şantaj yapan birileri varmış. Doğru mu?
Sapla samanı karıştırıyorsun Demir. Yıldırım senin yüzünden hepimizle uğraşmak istediği için soruşturma geçiriyoruz.
Evet öyle. Ama sağlam dayanakları olmadan bunu yapamazlardı. Ve sen bana bunların neler olduğunu söyleyeceksin. Bak Burak, parçaları birleştirmem çok zamanımı almaz. Spor salonunda bana dürüst olabilmiştin. Şu an tam sırası. Burak, hadi.
İçecek bir şeyler var mı? Bu konuşma uzun sürecek çünkü.
Yıldırım Bey dün gece beni aradı. Buluştuk.
Öyle mi? Ne söylemek istemiş sana?
Seni mahvetmek için benden yardım istedi.
Neden beni mahvetmek istiyormuş peki? Yoksa kızını taciz ettiğim yalanlarına kendisi de mi inanmaya başlamış?
Önceki gün Alara'yı Amerika'da bir kliniğe yatırmışlar. Psikiyatrik tedavi görmeye başlamış.
Yıldırım da beni suçluyor.
Sadece seni değil, Selin'i de. Burada birlikte yaşadığınızı öğrenmiş.
Bu konunun Selin'le hiçbir ilgisi yok.
Eylül'le de yok. Ama yardım etmezsem Eylül'e de zarar verecekmiş.
İyi de Eylül'ü neden... Anladım. Seninle Eylül'ün arasındaki yakınlaşmadan da haberdar. İyi de Yıldırım karalama kampanyasına Alara'nın hastaneye yatış tarihinden önce başlamış. Ne yaptınız da delirdi bu adam Burak?
Tazminattan vazgeçmesi için metresiyle olan fotoğraflarını kullandık.
Adama şantaj mı yaptın? Hiç akıllanmayacak mısın sen Burak? Ha? Hakkında suç duyurusunda bulunacağımı söylemiştim sana.
Eylül'ün fikriydi.
Eylül böyle bir şey yapmaz.
Kızı artık ne kadar darladıysan bir an önce tazminat işini çözüp gitmek istedi.
İşe yaramayacağını bilmeliydin. Onu uyarmalıydın. Yıldırım gibi bir adamı tehdit edemezsin. Onun gibi adamlar her zaman daha büyük bir hamleyle karşılık verir.
Aynen dediğin gibi oldu. Esen'le olan fotoğraflarımız elinde. Bizi tehdit ediyor. Üstelik Esen'i hapse attıranın da biz olduğumuzu öğrenmiş.
Otel işiyle ilgili söylenenler doğruydu değil mi? İhaleye girenleri mafyayla tehdit edip geri çekilmelerini sağladı. Batmakta olan Artem'in bu şekilde aldı bu işi.
Riskli zamanlar, riskli çözümler. Bak, ben de böyle olmasını istemezdim. Ama ne gerekiyorsa onu yaptım. Sonra bir olay diğerini izledi ve...
Sen Selin'i mafyayla aynı masaya mı oturttun? Selin'i, beni, Eylül'ü, Artem'imdeki bütün çalışanları nasıl böyle bir pisliğin içine bulaştırırsın? Eylül'le sana defalarca sordum ne yaptınız diye. Bin tane yalan söylediniz. Yıldırım'ı kışkırtıp üzerime saldınız. Şu an mali denetimdeyiz. Herkesi organize suçlardan içeri attırmak mı senin niyetin?
Ne yapacaksın? İhbar mı edeceksin beni? Yönetim kuruluna mı şikayet edeceksin?
Burak sus yoksa elimde kalacaksın.
Esen'e ver. Daha temiz olur.
Sen nasıl bir pisliksin?
Sevgilim, merak ettim seni. Ne oldu, ne yaptınız?
Gittik işte. Sorular sordular. Sonra çıktık. Evdeyiz şimdi. Burak'tayım. Konuşmamız gereken şeyler vardı.
Anladım. Sen iyi misin peki?
İyi olmaya çalışıyorum ama pek mümkün görünmüyor.
Geliyorum.
Yok gelme. Gelme şimdi gelme. Diğerlerinin yanında kal.
Demir, ben çok korkuyorum.
Korkma. Her şeyi çözeceğim. Her şeyi düzelteceğim, merak etme.
Seni ne zaman görebilirim peki?
Arayacağım ben, merak etme. Görüşürüz. Diğerlerinin yanına git. Hep paydalar.
Sen ne yapacaksın?
O herifin derdi benimle.
İşe yaramaz Demir. Adam sana karşı çok öfkeli. Dinlemeyecek bile.
Burak sus ve dediğimi yap. Bir kere olsun söylediğimi yap. Benden haber bekleyin. Ve ben gelene kadar hiçbir şey yapmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.